Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Çöp Adam dizisiyle iyi bir sezon geçiren Elçin Sango'dan hayranlarını üzen ayrılık. Çöp Adam dizisinde başrollerinde yer alan Elçin Sango, Engin Altan Düz Yatan ile birlikte başarılı bir partnerlik süreci de yürüttü. Elçin Sango Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlık yaşadı. Ama Çöp Adam dizisiyle kariyerinin adını ve güçlü bir performansı ile yeniden hayranlarının karşısına çıktı. Dizide peri karakterini psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularıyla izleyicilerine aktardı. Ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasını etkili oldu. Elçin Sango Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de yer alıyor.